Kendi Düşen Ağlamaz, Sandık Kokusu, Sis ve Gece gibi projelerde yer alan usta oyuncu Sema Çeyrekbaşı'dan acı haber geldi. Ekranların tanınan simalarından olan Sema Çeyrekbaşı geçtiğimiz haftalarda apar topar hastaneye kaldırılmıştı. Temiz Magazin'de yer alan habere göre yetmiş üç yaşındaki oyuncunun beyne pıhtı atması sonucu yoğun bakımda olduğu öğrenilmişti. Bugün sanatçıdan acı haber geldi. Son olarak Sandık Kokusu dizisinde rol alan Devlet Tiyatrosu sanatçısı Çeyrekbaşı yetmiş üç yaşında hayatını kaybetti. Beyne pıhtı atması sonucu bir süredir yoğun bakımda tedavi gören oyuncu tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Usta oyuncunun vefatını Oyuncular Sendikası, değerli meslektaşımız Sema Çeyrekbaşı hayatını kaybetti. Çok üzgünüz, ailesine ve tüm sevenlerine sabır diliyoruz. Başımız sağ olsun sözleriyle duyurdu. on dokuz Temmuz'da kızı acil kan çağrısında bulunmuştu. Durumunun kritik olması üzerine Çeyrekbaşı'nın ailesi halktan acil kan bağışında bulunmalarını istemişti. Kızı Ayşe Coşkun tarafından yapılan duyuruda sıfır R H pozitif kan grubuna sahip bağışçılardan Türkiye genelindeki herhangi bir Kızılay Kan Merkezi'ne başvurarak Ayşe Sema Çeyrekbaşıoğlu adına kan bağışı yapıyorum demeleri gerektiği belirtilmişti. Kan bağışı yapanlar özel bir bileklik alacaktı ve bu bilekliğin fotoğrafını Coşkun'la paylaşmaları istenmişti. Peki kimdir Sema Çeyrekbaşı? bin dokuz yüz elli bir senesinde İzmir'de dünyaya geldi. Babası diplomat Fikret Çeyrekbaşı, annesi Sevim Şınık'tı. Türkiye'de kadın hareketinin öncü isimlerinden Latife Bekir Çeyrekbaşı'nın torunuydu. Genç yaşta tiyatroya gönül veren Sema Çeyrekbaşı İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda birçok oyunda oynadı. bin dokuz yüz doksan üç doksan dört sezonunda kurumda sanat yönetmeni olarak görev yaptı. iki bin yedi yılında on birinci Afife Tiyatro Ödülleri'nde yardımcı rolde yılın en başarılı kadın oyuncusu seçildi. iki bin on birde Temiz Ev oyunundaki rolüyle on beşinci Afife Tiyatro Ödülleri'nde yılın en başarılı yardımcı kadın oyuncusu ödülüne layık görüldü. Aynı oyunla on altıncı Sadri Alışık Ödülleri'nde komedi ya da müzikal dalında yardımcı rolde yılın en iyi kadın oyuncusu seçildi. Bu konuda başarılı olmasının temelinde aldığı eğitim de vardı. Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro bölümünü bitirdi. Ankara Devlet Konservatuarı'ndan bin dokuz yüz yetmişte mezun oldu. bin dokuz yüz yetmiş dörtte ise Amsterdam Kraliyet Akademisi'ni bitirdi. İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda müdür olarak da görev yaptı.
Kariyeri boyunca pek çok oyunda sayısız kez sahneye çıktı. Babaannemin Masalı, Bir Casusa Ağıt, Cimri, Duruşma, Kahvede Şenlik Var, Kısasa Kısas, Küçük Burjuvalar, Ölüm Tuzağı, Sahibinin Sesi, Sekiz Kadın, Yanlış Yanlış Üstüne, Yaralı Geyik gibi oyunlarda rol aldı. Usta sanatçı tiyatro çalışmalarının yanı sıra seksen dört yılından beri Ölmez Ağacı, Düş Gezginleri, Güz Yangını, Kaybolan Yıllar, Çemberin Dışında, Sarıkamış Çocukları, İnsanlık Suçu, Yalancı gibi birçok film ve dizide rol aldı. Sanatçının filmografisi Türk sinemasının altın çağını yansıtan başyapıtlarla dolu. Her performansıyla eleştirmenlerden tam not alan Çeyrekbaşı, özellikle güçlü kadın karakterleri canlandırmasıyla tanınıyor. Muhteşem Yüzyıl'daki Hekim Halime Hatun rolüyle dikkat çekmişti. Kehribar'da Zeliha Yarımcalı, Birleşen Gönüller'de Cennet, Bugünün Saraylısı'nda Nevbahar, Cam Kırıkları'nda Saime olarak çıkmıştı karşımıza. Biz de usta sanatçıya Allah'tan rahmet, başta ailesi olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz.